Merhabalar. Bugün Bir Dilek Tut kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel, farklı bir şakşuka tarifi vereceğim. Evet, şakşuka tarifim için malzemelerim: dört tane e, patlıcan, yaklaşık altı, e, beş altı tane küçük boy domatesim var, bir baş soğanım var, bir tatlı kaşığı e, mis gibi ezilmiş sarımsağım var. Tabii birçok sarımsak şey şakşuka tarifi var fakat ben bugün size kendi tarzımla, dilekçe, yine dilek e, sunumuyla bir şakşuka tarifi vereceğim. Bunun için tabii e, nasıl olacağını size de merak ettiğinizi düşünüyorum. Farklı birçok tariften. Çünkü biz bunda e, hem gerçek sızma yağı kullanacağız, hem soğan kullanacağız. Gördüğünüz gibi hakiki Mersin'den mis gibi soğan, e, yağımız var ve soğanı bununla buluşturuyoruz. Birçok şakşuka tarifinde soğan yok. Fakat ben e, soğanla yaptığım şakşukayı daha çok beğeniyorum. Tabii sizin de öyle düşüneceğinizi ümit ederek e, bu tarifi veriyorum. Şakşukanın birçok tarifi var. Farklı yorumları var. Aslında en doğrusu, en gerçeği hangisidir tabii bilinmiyor bu da. Fakat benim yaptığım şakşukayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok pratik hem inanılmaz lezzetli. E, yedikçe yediriyor gerçekten. dört tane patlıcanımızı, dört tane orta boy patlıcanımızı güzelce klasik e, şekilde doğradım. Fakat boyutlarının biraz küçük olmasına dikkat, dikkat edin. Çünkü şakşukanın özelliği odur. Biraz boyutları küçük olur. Daha sonra bir tarafta ne yaptım? Bunları kızarttım. Gördüğünüz gibi altın sarısı rengindeler. Hepsi gayet güzel kızardılar. Bir tarafta domateslerimi rondodan geçirdim. Tabii kabuğu soyulmuş olmasına lütfen özen gösterin. Mutlaka kabuğu soyulmuş olsun. Ee, kimisi buraya kapya biber ekleyebilirsiniz, yeşil biber ekleyebilirsiniz. Fakat şu anda benim evimde bunlar mevcuttu. Bununla e, size e, tarifi veriyorum. Evet, sarımsağımı da hemen bir kaşık sarımsağımı da gördüğünüz gibi dolu dolu ekliyorum. Şakşukanın çünkü olmazsa olmazı nedir? Tabii ki sarımsaktır.
Soğanla daha önce hiç kullandınız mı bilmiyorum ama biraz sonra gerçekten bunun farkını göreceğiz. Tabii siz kokusunu duymuyorsunuz. Ben buradan <laughs> çok güzel duyuyorum kokuyu. Mis gibi. Ha, buna neden e, çok yağ koymadığımı da sorarsanız zaten patlıcan yeterince yağı çekti. Hani kızartmada. Bir de farkındaysanız ben patlıcanın altına e, peçete falan koymadım. Çünkü gereksiz zaten. Hani onun içine yağ gireceği için kendi yağı ve lezzetiyle kalmasını istedim. Bunlar güzelce kavrulacak. Biraz sonra hemen, evet, gördüğünüz gibi çok güzel kavrulmaya başladılar. Hatta ben hemen ocağımın altında kısacağım biraz. Kızarmaya başladılar. Burada en önemli püf noktası soğanın ve sarımsağın çok güzel kavrulmuş olması. O çiğ tadını almıyor olması. Ve ben burada bir sürpriz yapıyorum size tabii sıra dışı bir şakşuka dediğim için. Ee, acı biber yerine çok güzel Urfa biber salçası koyuyorum. Bu da inanılmaz lezzetli. Bunun hem satışını yapıyorum zaten ben. Eğer bu biber salçasından veya domates salçası, pul biber temin etmek isterseniz YouTube kanalımdan yoruma iletişim bilginizi ya da e, iletişim için benimle farklı Instagram ya da Facebook gibi sayfalardan e, iletişime geçebilirsiniz. Evet. Oh, gördüğünüz gibi mis gibi harika mis gibi kokular çıktı. Ha, ben bunların biraz birbiriyle pişmesini, birazcık böyle e, dağılmasını istiyorum. Çünkü şakşuka e, gerçekten e, kolay gibi gözüken fakat lezzet verilmesi gereken bir yemek. Tabii ki hemen şekerimizi unutmuyoruz. Patlıcanın girdiği her yerde şeker olmazsa olmazımız. Şeker olmadan kesinlikle lezzeti yakalayamayız. Patlıcanlı e, zeytinyağlıların birçoğunda tabii bunu usta aşçılar, gurmeler, şefler zaten bilirler. Mutlaka çok az da olsa bir şeker kullanmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi domatesimiz artık suyunu verdi. Hemen bir küçük kaşıkla tadına bakıyorum. Hmm, of. Yok böyle bir şey.
Vallahi şu anda size nasıl tarif etsem, nasıl göstersem bilemedim. Ama inanılmaz güzel. Hemen bu sosumu, hemen bu sosumu ben biraz önceki e, tabağıma alacağım şöyle. Şöyle. Neden yaptığımı da birazdan size anlatacağım. Çünkü ben e, şakşukanın veya bu tür kızartmaların çok karıştırılmasından yana değilim. Çok böyle karıştırıp da onları birbiriyle e, çorba gibi yapmaktan yana değilim. O yüzden gördüğünüz gibi hem kameraman <laughs> hem tarifçi hem çekimci olunca biraz bu iş zor oluyor belki ama şöyle gördüğünüz gibi şakşukamızı, domateslerimizi her tarafa gezdirdik. Ben tabii buna hafif de bir e, çok az şöyle e, nasıl diyeyim üç dört yemek kaşığı kadar su damlatmak istiyorum. Bir saniye. E, bunu da neden yaptığımı sorarsanız eğer, patlıcanların hakkı bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi bunlar patlıcanların pişme hakları. Pişme hakkını kullanıyoruz. Ve e, gerçekten böyle lezzetli bir şakşuka yemek istiyorsanız bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle alttan daha yakın sebzelerimi de göstereyim size. Ben tabii bunun kapağını kapatacağım. Ben evet bunun kapağını kapatıp biraz demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir yarım saat bunun dinlenmesi lazım. Ocağımın altında kapattım tabii ki. Evet. Ve harika bir şakşuka bizi bekliyor. Biraz sonra da tarifimin tabii ki diğer kısmını göstereceğim size. Evet. Gördüğünüz gibi mis gibi buram buram patlıcan, soğan, sarımsağın karışımı domatesle buluşan harika bir lezzet geldi. Lütfen e, kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi unutmayın. E, çok güzel, harika bir tarifle yine karşınızdaydım. Bir Dilek Tut sizinle bir sürü konuya misafirlik yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Instagram, Facebook sayfalarımdan canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.